React.js'in modern web dünyasında kral olduğunu mu düşünüyorsun? React.js'i seviyoruz ama bir şey eksik. Daha hızlı, daha SEO dostu ve daha zahmetli bir şey. İşte o şey Next.js. Bugün sana Next.js'in neden React.js'ten bir tık değil, bir tırmanış daha iyi olduğunu 3 maddede anlatacağım. Ve evet, son madde gerçekten çok güzel. Birinci nokta, SEO. Biliyor musun? Google botları JavaScript tam anlamıyla çözemiyor. Yani React ile bir site yaptıysan muhtemelen Google'da görünmüyorsun. Bu acı ama gerçek. Maalesef Google bunu yapamıyor. Next.js ise bu sorunu sunucu tarafı render yani SSR ve statik site oluşturma yani SSG ile çözüyor. Yani siten hem arama motorlarına gözüküyor hem de daha hızlı yükleniyor. İkinci nokta, performans. Peki ya hıza gelirsek? Next.js burada tam bir performans canavarı. Next.js ve React.js yarışmaya katılsaydı Next.js kesinlikle önünde çıkardı. Bunun nedeni ise çok basit. CDN entegrasyonu, ön bellek ve anlık statik sayfalar React'i geride bırakman yeter de artar bile. Yani kısacası daha az yüklenen sayfalar daha az bekleyen kullanıcılar demek, daha az bekleyen kullanıcılar ise daha iyi bir iş demektir. Üçüncü nokta, kullanım kolaylığı. Bazen daha az kodla daha fazla iş yapmak istersin, değil mi? Bu gayet normal yani, hepimiz isteriz bunu. Ve Next.js bir de tam olarak burada devreye giriyor. Dosya tabanlı yönlendirme mi? Var. API route'ları mı? Kolayca. React ile uğraşırken harcadığın zamanı Next'e kahve içerek geçirebilirsin. Sonuç olarak arkadaşlar, React kesinlikle iyi bir seçenek ama Next.js söz konusu olduğunda React kesinlikle arkada kalır. Yine de videoyu bitirmeden önce Next.js'in tabii ki de kötü yanları var. Bunları da tartışalım. Zor öğrenme eğrisi. Bir kere eğer sadece React'ı biliyorsan Next.js'e geçişte kafan biraz karışabilir. SSR, SSG, ASR bunlar başlangıçta biraz korkutucu olabilir. Ama merak etme, zamanla yine de alışıyorsun. Hosting maliyetleri ve karmaşıklık. Diğer bir konu hosting. Next.js sunucu tarafı render yaptığı için daha güçlü bir altyapıya ihtiyaç duyuyor. Yani sıradan bir statik site hosting ile yetinemeyebilirsin. Ayrıca yapmış olduğum proje büyüdükçe bunun yapılandırmaları da maalesef büyüyebiliyor. Yine de endişelenme. Vercel gibi platformlar ile gayet kolay şekilde bunu oluşturabilirsin. Bir diğer sıkıntı monolitik yapı. Next.js her şeyi paket olarak sunuyor ama bu projeyi parçaya bölmek istediğin zaman seni kısıtlayabilir. Her zaman olduğu gibi esneklik mi, kolaylık mı? İkisini birden almak zor. Sonuç olarak Next.js gayet güzel bir framework olsa da onda bazı sıkıntılar var. Sen önce ihtiyaçlarını ve bu sıkıntıları göz önünde bulundurman gerekiyor. Yine de React mı yoksa Next.js mi tamamen size kalmış. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.